Yüksek ihtimalle bu video tüm takipçilerimi ikiye ayıracak. Bir kısım diyecek ki neden bir daha bu belaya düştün, niye böyle bir hata yaptın? Diğer kısım da diyecek ki bizim ağzımızda dilimizde tüy bitti. Neden bu zamana kadar bekledin? Turuncu saçıma geri dönüyorum. Ben saçımı ilk defa 2020'nin Şubat ayında turuncuya boyamıştım. Bugün birlikte saçımı boyuyoruz. Şimdi kabımı aldım. Boyalarımı karıştıracağım. Bunda vicdan rahatlatmak için böyle şeyler aldım. Bir de boyanın içine bunları ekleyeceğim. Anlara tanık olmak için Burak da yanıma geldi.
Boya hariç her şey kattı.
Banyomuz çok küçük olduğu için de zor sığıyoruz şu anda buraya ama olsun, hiç sıkıntı değil.
Banyomuz çok küçük.
Amonyak kokusuyla birlikte inşallah sarhoş olup çıkmayız buradan. İlk kurşunu Burak attı ama güvenmiyorum. O yüzden bir kere daha geçeceğim.
Hasan Sapma. Sütçü İmam Hasan Sapma. Bir şeydim ama adını unuttum valla.
Kabe'de hacılar hu der Allah.
Şimdi bütün diplerimi bitirdim. Uçlarım kaldı. Şimdi kaşımı boyamaya geçeceğim. Şöyle ufak küçük bir boyam kaldı. Fashion show.
Come here, girl. Go ahead, be gone with it. Come to the back. Go ahead, be gone with it. VIP.
Şimdi 45 dakika falan beklettim. Saçımı yıkama vakti geldi. Hazır mısınız? Çok özlemişim. Rengi de gayet bence güzel oldu. Diplerim falan her yerim tuttu. Siz nasıl buldunuz videoyu ve yeni saçımı beğendiniz mi? Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum.